Merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri, şu anda Asus Transformer 3 karşımızda. Yeni tanıttı Asus Transformer 3'ü. Hemen ShiftDelete.Net'i de açtık. Burada kullanıyoruz. Windows 10'lu bir bilgisayar Transformer 3. Esasında üst seviye teknik özellikler sunuyor. Hangi modellere benzetebiliriz? Surface'a benziyor ya da hani biraz daha Samsung'un Tab S Pro ya da Huawei'nin MateBook'unu da biraz andıran bir cihaz diyebiliriz. Şimdi cihazın özellikleri de burada yazıyor. Sadece 6.9 milimetrelik bir inceliği var. Yani gerçekten ince bir ürün. Hatta kullanılan metal kısma baktığımızda Zenfone 3 Ultra'yı da andırdığını söyleyebilirim. Burada parmak izi sensörü var. Bu dikkat çekici bir nokta. Yani bu tarz bir üründe parmak iziyle güvenliği sağlamak güzel bir detay. Hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Genel olarak ürünün işçiliği güzel ama klavyesini çok beğendiğimi söyleyemem. Özellikle MateBook'un gerisinde kalıyor Huawei'nin bu tarafları deri gibi gözüken. Ben bunu çok beğenmedim. Ucuz bir görüntüsü var. Şu klavye fontlarının daha iyi seçilmesi gerekebilirdi diye düşünüyorum. Ama hani aksesuarı değil de ürünün kendisini konuşacaksak ürün gerçekten şık. Şimdi cihazın hemen ağırlığını söyleyelim sizlere. Sadece 695 gram ağırlığında, yani hafif sayılabilecek bir ürün. Çünkü nereden bakarsanız bakın 12.6 inçlik bir cihaz için, yani 13 inçlik bir cihaz için iyi bir ağırlık diyebiliriz. Üründe 3K çözünürlüğünde, yani 2880'e 1920 piksellik bir ekran var. %121'lik bir sRGB renk gamutunu destekliyor. True to Life videoları da yani deneyimi sunuyor, yaşatabiliyor bizlere. Güzel bir çözünürlük deneyimi. Özellikle şöyle baktığımızda web sitesi, yazıların fontu, görüntüler, görüntü kalitesi çok güzel. Renk gamutundan tutun, görüş açısı gayet hoş. Her açıdan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi cihazın en önemli özellikleri, özellikle iPad Pro'ya benzeyen noktası, dört taraftan speaker'ı var. 1, 2, 3 ve de 4. 4 tane speaker'ı var. Ses sistemi gayet güzel. Teknik tarafında neler var diyecek olursanız hemen söyleyelim. Intel'in yeni jenerasyon Core işlemcisi var. 7. nesil Core işlemci. 8 GB LPDDR3 1866 MHz hızında çalışan RAM. 512 GB'a kadar SSD Bluetooth 4.1, Wi-Fi AC, USB Type-C, 3.1, Thunderbolt gibi destekler var. Bu noktada da gerçekten zengin bir cihaz diyebilirim. Yani kısaca bu ürünü nasıl özetleriz? Bir iPad Pro kadar ses deneyimi sunuyor. Bir MacBook'la iPad Pro'nun Windows karşılığı diyebiliriz esasında. Eğer Apple tarafındaki iOS uygulamalarını feragat edebiliyorsunuz ve Windows ara biriminin kendince Windows'un avantajlarını da yaşamak istiyorsanız bu ürün tercih edilebilirsi bir ürün gibi duruyor. En azından rakiplerine göre. Önümüzdeki dönemde bu tarz ürünler daha yoğun bir şekilde karşımızda olacak gibi duruyor. Görüşmek üzere arkadaşlar.